Hepiniz Carpe Diem kanalına hoş geldiniz. Bugün size Turkcell'den bedava iki gigabayt nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. En fazla beş dakikanızı alacak arkadaşlar. beş dakikanızı da almayabilir. Gerçekten o kadar çok basit ki bunu videonun devamında göreceksiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Artık attığım her videoda dört gigabayt internet yollayacağım. Yapmanız gerekenler üç hesaptan kanalıma abone olup bunların ekran görüntülerini Instagram'ıma atmanız arkadaşlar. Instagram hesabını videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi videomuza geçmeden önce arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Geçenlerde bilenler biliyor arkadaşlar. Beni kanalımı izleyenler biliyor arkadaşlar. Play Store'da on T L kazanma videosu attım. Bazıları, bazıları yorum yazmış yalan diye, biz kimseye kandırmıyoruz, bu bir. Bu S M S'de yalan söylüyorsun diyenlere gelsin arkadaşlar. Bu da iki. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir S M S. Okuyayım size S M S'i. Paycell uygulamasına giriş yaparak kazandığınız Google Play'da üç gün geçerli on T L hattınıza yüklenmiştir arkadaşlar. Biz kimseyi kandırmıyoruz. Yalan söyleyenlere gelsin bu. Şimdi videomuza geçebiliriz. İlk olarak arkadaşlar Google Play Store'dan şöyle Auto Clicker. Bunu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar bu uygulamayı. Çok küçük bir uygulama arkadaşlar. Yani on megabayt bile değil yani. İndirin, ben daha önce indirdim. İndirdikten sonra arkadaşlar giriyorsunuz direkt. Girdikten sonra burada şu ikinci çoklu hedef modu arkadaşlar. Onu açıyorsunuz. Etkinleştiriyorsunuz. Basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar şöyle açtık. Çıkıyoruz uygulamadan. B I P'e giriyoruz. B I P'e girdikten sonra arkadaşlar ilk başta bir tane grup açın kafanıza göre. Bir iki kişi alın. Grubu açtıktan sonra arkadaşlar gruba girin. Şöyle klavyeyi açtıktan sonra şöyle kullanmayı göstereyim size. Artı var arkadaşlar. Şöyle durdurayım. Artı kısmı var. Eksi kısmı var burada. Artı ekliyorsunuz işte arkadaşlar. Kaç tane basacaksanız onu ekliyorsunuz. Şöyle ayarlarını da vereceğim size arkadaşlar. Bir numarayı şöyle istediğiniz bir harfin üstüne koyun arkadaşlar. Koyduktan sonra bir numaranın üzerine basın arkadaşlar. Direkt şöyle bir daha göstereyim. Bir numaraya koydunuz ya, birin üzerine basın arkadaşlar. Şöyle bir şey gelecek. Bunu iki yüz yapın arkadaşlar. Ardından bir tane daha soldan artı deyin. iki alın. Onu da bir harfin üstüne koyun. Şöyle ikinin üzerine basın bir daha. Onu da iki yüz beş yapın arkadaşlar. Ardından bir tane daha artıya basın. üçü şöyle gönderme, şöyle basalım. Gönderme tuşunun üstüne koyalım. üçü de arkadaşlar iki yüz on yapıyoruz. iki yüz on. Aynen. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar klavyeyi Kalk, açıyoruz. Ardından açıyoruz arkadaşlar. Şöyle açtıktan sonra kendi mesaj yolluyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim, böyle bir kırk beş saniye falan filan bekleyelim. Biraz mesaj atsın. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Ardından bunu durduralım arkadaşlar. Şöyle kapatalım diğerlerini mesela. Şöyle geri gelelim. Servislere giriyoruz. Keşfet kısmına arkadaşlar, arama kısmına. Keşfet arama kısmına arkadaşlar. Şöyle hatta göstereyim size. Mesajlar kısmından göstereyim size arkadaşlar. Şöyle arama kısmına yazıyorum. Bip yıldızları. Aynen arkadaşlar. Onu takip ediyorsunuz bu sayfa arkadaşlar. Ben denedim arkadaşlar. Şöyle şunu az yukarı alayım. Şöyle göstereyim. Tebrikler, hafta sonuna kadar sevdiklerinle ve arkadaş gruplarına iki yüz elli mesaj ulaşarak anında sana özel günlük iki gigabayt kap. Şöyle arkadaşlar göstereyim. iki yüz elli mesaja ulaşarak arkadaşlar. Size söylediğim şu arkadaşlar, şöyle yapın. Mesela arkadaşlar ilk grubu açtığınızda mesajları yolladığınızda girin. Girdikten sonra şurada bu haftaki mesaj hedefime basın. Eğer bir şey gelmezse arkadaşlar gidin biraz daha mesaj atın. Ardından tekrar gelin, size bir hedef, mesaj hedefi verecek arkadaşlar. İşte iki yüz elli, üç yüz, bin, iki bin öyle verecek. Onları yapacaksınız arkadaşlar. Sonra geleceksiniz bir de arkadaşlar. Size görev verdikten sonra mesajlar kısmına geleceksiniz. Geldikten sonra arkadaşlar şöyle bir de gruplara falan gireceksiniz. Girdikten sonra arkadaşlar buradan şöyle yerleştireceksiniz şunları arkadaşlar. Şöyle yerleştireceksiniz. Bir daha açacaksınız. Bir sürü mesaj yollayacaksınız. Siz, siz beklerken zaten kendisi mesaj atacaktır arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.